ile kıyaslanmasını öğretti. Rahman Suresi beşinci ayeti kerimesi. Güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir. Hiç şüphe yok ki Allahu Teala bu alemleri bir ilimle yarattı. İlimle yarattığı bunca mucizevi yarattıklarından bazılarını insanlara göstermekle varlığının kuvvet ve kudretini, azametini, alim olduğunu ve her şeye gücünün yettiğini, her şeyi hükmü altında yarattığını insanlara göstermektedir. Ay ve güneş bir hesaba göre yaratılmıştır. Güneşin kendi ekseni etrafında dönmesi, dünya ve ayın da hem kendi eksenleri etrafında dönmesi hem de güneşin etrafında dönmeleriyle gece ve gündüz aynı zamanda mevsimler ve seneler meydana getirmiştir. Gökyüzüne kamer sistemi dediğimiz ay takvimini de yerleştirerek belirli zamanlarda ayın menzil menzil hareketleriyle hiç şaşmadan günleri ve ayları meydana getirmiştir. İşte her şeyi bir ilimle yaratan ve yarattıklarını deveran ettiren insanlara gösteren Allah, zatının varoluşunu ve baki olduğunu, bütün bu alemlerin mutlak yaratıcısı olarak zatından başka bir ilahın daha olmadığını insanlara yarattığı mucizevi varlıkları misal vererek göstermektedir. İnsan aklına hitap ederek zatının varoluşunu ispatlamaktadır.